Hedefe doğru.
Evet. İstanbul'dayken oğlum malla bunlar. Hocam. Eyvallah. Abi webcam yok. Mikrofon düzgün değil ama İstanbul'da olduğu kadarıyla artık bir şeyler çıkaralım çünkü yok abi.
Neden?
İçerik yok.
Ki yapabiliyorum.
Stoklar bitti. Boş kalacağına kanal imkanlar dahilinde bir şeyler yapılsın diye düşünüyorum ben.
Seçimini yap.
Tatil oldu biliyorsunuz. Evime dönemediğime göre işte burada olduğumuz kadar yapacağız. İnşallah. İnşallah. Maşallah.
Sadece aptallar tereddüt.
Oy. Tabi böyle de ne kadar güzel oluyor olmuyor tartışılır. Hocam olsun, LoL oynuyoruz da siz beni bir daha LoL oynarken ne zaman göreceksiniz? Göremezsiniz. Görmüşken şükredin. İzlemenize bakın.
Oyunun kurallarını boz.
Ben zaten normalde bunun normalini oynamam. Urf var diye oynuyorum bugün. Orada bir stun yedik, bir daha da kendimize gelemedik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <clears throat>
Dostlarım yakın, düşmanlarım gafil.
Dur lan bekleyelim hadi.
Dönüş yok.
Orada bir tık sakat iş yaptık ama eyvallah hocam. Easy.
Belaya hazır mısın?
He amına koyayım. Heh, öyle mi olmuş kanks? Neyse dönelim ya. Israrla diretmenin anlamı yok diyorum.
Diyorum da diyorum ama ve lakin baskına geliyorlar. Yani demem pek de bir şeyi sembolize etmiyor gibi. Gibi. Hadi bakayım ne kadar saçmalayabileceğim acaba lan.
Seçimimi yaptım.
Arkamıza bir totem bırakalım. Süper süper. Amına koyayım ataydın onu piç.
Yan başlasına.
Neyse yine de aldık. Tamam. Güzel. Güzel hop güzel. Hadi la. Hadi la adam gelmeden. Helal ki. Ops kolay gelsin. Kaç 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 kaç.
Kurallar
Neyse madem öldük biraz saplayalım dedim. Fena da yapmadık. Hadi bakalım. Mr. Bombastic devamını bilmiyorum. Spastik. Hadi bakalım.
Oyunun kurallarını bozma.
Oğlum lan kule gitmiş.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Kaç abi kaç. Neyse. Çok da dert değil.
Ah ah, hiçbir şey mikrofonun yerini tutmuyor be abi. Ulan ağzımı bilgisayarın içine sok. Bu ne böyle?
Belaya hazır mısın? Dönüş yok. Ne o? Yoksa korktun?
Kaç.
Hedefe
Ah ah ah, bastım amına koyduğum, bastım ırzını sikeyim. Ama işte kim takar? Kim takıyor, değil mi?
İlginç. Seçimimi yaptım.
Heh, aynen. Aynen hocam.
Sadece aptallar tereddüt eder. Neden?
Aynen John Wayne.
Çünkü yapabiliyorum.
Hadi bakalım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Güzel. <clears throat> Oğlum onu nasıl alamadım peki la? La şu herifi nasıl alamadın lan? Hesap ver hesap. Bu millete hesap vereceksin kartuş. Kartuş. Zamanında alacaktın, asist gelmedi kartuş. <clears throat> Oy.
Oyunun kurallarını bilemem.
Ah be.
Helaya hazır mısın?
Öyle mi olmuş?
Bunu sevdim.
Kaç lan kaç, bununla uğraşılmaz. Aldım verdim, aldım verdim.
Dönüş yok.
Bas ulan ultiyi. Neyse o herif kaçtı gitti zaten. Saatlerce peşinden kovalamak bize bir şey kazandırmayacak. Aynen öyle. Haber spikeri gibi konuşuyoruz. Konuşuyorum daha doğrusu. Amına koyayım. Kodumun maymunu gel la buraya. Yalnız devam etse dövecek ha. Var o ümit. Gördüm onda. O ışığı. Kaç.
Seçimimi yaptım.
Hocam?
Ve ben yapabiliyorum. Sadece aptallar tereddüt eder.
Bir dur lan. Aynen. İşte o an QWR ne bulursak bastık ama kurtarmadı. Kurtarmadı, kurtarmadı. Ne yapalım abi? Koy göte bülbül öte. Çok da dert değil. Güzellikten alırız.
Oyunun kurallarını boş ver.
Fırsat bu fırsat. Yar bitir abi, yar bitir. Yeter. 15 dakika Urf için yeterince uzun bir süre.
Dostlarını yakın, düşmanlarını uzak.
Yeter hocam. Yoksa amına koyayım böyle bir saat oynarsak içerik dayanmaz dayı. Canlı yayın kesidi değil bu hocam. Yalnız oynarken o aynı zevki tadı da almadığımıza göre. Koş. Koş Fuat abi koş. Çok ayıp, çok ayıp ya, sal. Ha, zaten saldılar, güzel. Haydi Allah'a emanet.